Bir sürü
Ya bunların hep kendi ürettikleri hayali korkulu düşmanları var.
Şu nükleer enerjiye girelim.
Girelim işte böyle ürettikleri hayali böyle bir Zaman Gazetesi yazarı.
Burada.
Neydi adı soyadı?
Şahin Alpay.
Şahin Alpay.
Alpay.
Alpay mı Albay mı neyse artık. Ben de Twitter'da gördüm. Çok okuduğum ettiğim falan bir adam değil. Bir Zaman Gazetesi falan zaten okuduğum bir gazete değil de.
Neyse orası başka bir mevzu.
Ha. Böyle bir adam utanmaz. Diyor ki Türkiye'nin diyor nükleer santral yapacak diyor. Amaç nükleer, amaç nükleer bomba yapmak.
Yıllardır yazıyorum. AK Parti hükümetinin, söyleyeyim şu cümle.
Bu nedir ya?
Diyor ki yine yıllardır yazıyorum. AKP hükümetinin derdi nükleer santrallerden sadece elektrik elde etmek değil. Bölgesel hatta küresel güç olma iddiasıyla Türkiye 1980'de nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasına taraf olduğu için açıkça ifade edemediği amaç nükleer silah yapmak. En azından nükleer silah üretmek için gerekli teknolojiye sahip olmak. Tıpkı İran gibi. Mesela tıpkı İsrail gibi demiyor, tıpkı Amerika gibi demiyor, tıpkı bilmem ne gibi demiyor.
Diyemez.
Tıpkı İran gibi diyor mesela burada da.
Aman sonuna kadar okumayacaksın değil mi o zırvalıkları?
Bu kadar yeter.
Ha. Şimdi benim merak ettiğim şey şu. Bak. Vallahi çok ciddiyim ha. Şaka bile olsa sırf eğlencesine. Bunu yazan adamı gidip kulağına eğilip şunu demek istiyorum. Yani şaka, eğlencesine. Yani sırf kendi zevkim için böyle kulağına eğileceğim o adamın.
Bir hakaret unsuru asla olmaz.
Hakaret yok. Kulağına eğileceğim onun. Çok, çok istiyorum bunu. Yani öyle bir gün denk gelirsem bir yerde tipini mipini bilmiyorum da biri gösterirse aa bu abi diye söylerim yani.
eski Troçkistçilerdendir o.
Hani bir gün bir yerde denk getirirsem söyleyeceğim.
Maoculardan.
Diyeceğim böyle kulağına eğileceğim. Evet, bomba yapacağız ve senin o İsrail efendilerini öldüreceğiz diye. Onu böyle ağlata ağlata Tel Aviv'e kadar kaçırtmak istiyorum yani. Çok böyle bu çok hazin, bu çok...
Bu çok hazin bir şey ya. Yani
Abi bak bu ne biliyor musun mesele? Bütün problemleri şu. Bütün problemleri bu Batılıların, bu gazetedeki köşe yazısını yazan adamların efendilerinin, bunların hepsinin temel problemi şu. Türkiye'nin nükleer enerjiyle tanışmasını istemiyorlar. Birkaç tane soru cevapla gidelim mi bu işe? Bak bir basit sorular soralım üstadım ve basit cevaplar verelim. <clears throat> Ben bugün baktım, daha önce de bakmıştım da bugün bir daha baktım, güncelledim. Dünyada kaç ülkede ticari amaçlı elektrik santral var, nükleer santrali var? Yani dünyanın kaç ülkesinde? Cevap 35. 35 ülkede var şu anda ve bizim etrafımızda.
35.
Mesela bu 35 ülkenin arasında mesela Afrika'daki bazı ülkeler de var. Ermenistan'da var falan. Ve ne yaptım biliyor musun? Uluslararası Atom Enerjisi'nin listesini çıkarttım.
Bak bu benim elimde Uluslararası Atom Enerjisi'nin listesi var. Toplam
Bu arada Şahin Alpay adı geçiyor. Kendisine yönelik eleştiriler var. Dilerse, arzu ederse bağlanabilir. Defansını yapabilir.
bu elimdeki liste Uluslararası Atom Enerjisi'nin listesi. Dünyada kaç ülkede var nükleer santral? 35 ülkede. Toplam kaç tane santral var? Küçük, büyük, irili, ufaklı. Bak ben sana göstereyim, son sayı yok. Liste burada, hangi ülkede kaç tane kilovatına kadar. Son sayı kaçmış Turgay Bey?
Kaç?
737 tane reaktör çalışıyormuş dünyada. Bazı ülkelerde mesela hani Amerika'da baktığımız zaman liste, Amerika'daki nükleer santral listesi zaten
Dünyada kaç ülke var?
126.
BM'ye göre 202
Ha
202.
üye öyle.
202 BM'ye göre.
O şeyler falan da irili ufaklı.
Evet. Hı hı. Hani bu 126 ülke.
202 ülke var. 3 katından fazla nükleer reaktör var.
Nükleer reaktör çalışıyor. 700 küsür tane. Kaçtı? 737 tane. Uluslararası Atom Enerjisi şey. Uluslararası Atom Enerjisi'nin şeyinde, sitesinde inşaatı devam edenler de var. Ve en çok şu anda inşaat devam eden ülkeler hangisi? Hep böyle Türkiye aman sakın sen yapma diyenler. Şimdi İsrail yapacak nükleer enerji. İsrail nükleer bomba da yapacak, füze de yapacak, nükleer tıp da tabii yapıyor.
Var zaten.
Nükleer tıp da yapacak, nükleer denizaltı da yapacak, nükleer araştırma da yapacak, uzay üssü araştırması yapacak, nükleer enerjiyle tanışacak, nükleer teknolojiyle tanışacak.
Yani teknoloji kısmı önemli.
Bunların hepsi çok tabii bak
Yani nükleer teknoloji sırf
Nükleer teknoloji.
hikaye nükleer enerji her alan bunları yapacak, bunları İsrail yapacak, bunları mesela Ermenistan yapacak hemen burada dibimizde.
enerjide değil, yani her alanda kullanılabilecek bir şey.
Yunanistan yapsın diye İngiltere yerlere göklere yattı böyle. Ne kadar paralar harcadı, kriz oldu diye yapamadılar. İki tane temel atmışlardı. Yunanistan'a da serbest bu abiye göre, gazeteci abiye göre. Hepsine serbest fakat Türkiye'ye yasak. Problem şurada. Bizim
Bir de tıpkı İran gibi diyor.
işte o zaten bir takmışlar yeni düşmanları İran.
<laughs> Algı oluşturmak.
İran'la çok sevişme işlerinin sebebini de biliyorum ben. Aynı yöntemle gidiyorlar çünkü böyle İrani bir yöntemle gidiyorlar.
Ya İran çakı bile, yani algıdan dolayı çakı sahibi bile olsa tehlikeli görüyor. Mesela Doğu
Tehlikeli o yüzden. Ha şimdi
Türkistan'da Türklerin mesela çakı gezdirmesi yasak.
tabii şimdi o yani bak ben devam edeyim, birkaç tane daha soru sorayım bitsin bu iş.
Silah olarak görüyor.
Bak abi bu işin ilginç yanı şu. Şimdi diyor ki 700 2012 2013 yılına kadar dünyada diyor 737 adet reaktör çalışıyor bir şekilde elektrik. Bazı ülkelerde 15-20 santral var. Bir santralde 40-30 tane reaktör.
Almanya'da 22 tane var işte zannediyorum yanılmıyorsam.
Ha, şimdi bütün ülkelerin listeleri var burada ve sayacağız biraz sonra ülkeleri. Çok ayıp. Bak ilginç bilgi şu. Bu 251 adet nükleer santral, bu 737 tane reaktörün sadece 251'i sivil amaçlar için enerji üretmekteymiş. Bak, askeri, özel deneyler, araştırma, gemi, denizaltı, yakın uzay istasyonları, uzak uzay araştırmaları, uydu teknolojileri, sağlık hizmetleri içinse ayrıca 400'ün üzerinde nükleer reaktörleri var.
Ve bilmediğimiz gizli reaktörler var.
Onları hiç saymıyoruz bile.
Çok özel çalışmalar.
Bak bu o kadar korkunç bir şeyden bahsediyorsun ki. Bak nükleer santral bu ülkede kurulduğunda ne olacak? Bak abi, askeri harcamalar, askeri enerji ihtiyaçları. Bak bunu askeri deyince hemen silah, bak gördün mü bomba diyecekler. Herkes ne olduğunu biliyor. Kimse kimseyi çocuk yerine koymasın artık. Sadece kendileri İngilizce bilmiyor ayrıca yani. Ondan sonra özel deneyler var. Bunların hepsi nükleer enerjiyle yapıyor. Araştırmalar var nükleer enerjiyle yapılan. 2000 civarında şu anda. Dünyada nükleer enerji sayesinde yapılabilen araştırma, bu bilgisayarla ilgili, cep telefonuyla ilgili, tıpla ilgili, kamerayla ilgili, arabalarla ilgili, elbiselerle ilgili.
Yani bu ulaşımda uçak var, uçak kullanmayın demeye benziyor.
Bak bu fermuar var ya, fermuar abi.
Evet.
Fermuarla ilgili bir araştırma bile yani bu 2000 civarında başlık var, araştırma başlığı. Bunların bir tanesini bile yapamaz Türkiye'de kimse. Çünkü bizim nükleer teknolojimiz yok. Buna rahatsız oluyorlar. Asıl delirdikleri yer burası. Bir de enerjiyi kendimiz üreteceğiz.
Bir de diyor ki niye Japonlarla yapıyorsunuz? Niye hükümet düzeyinde anlaşarak Japonlarla yapıyorsunuz? Niye Avrupalılar ya da niye birileriyle ya da kimle artık?
Cevabı var onun.
Evet.
Onun siz cevabını verirsiniz.
Bak
Kimle yapsak Şahin Alpay razı olurdu nükleer enerji.
ya bir sormak lazım yani. Ey Şahin Alpay, biz nükleer enerjiye geçeceğiz. Sen ve İsrailli dostların izin verirse eğer, biz Türkiye olarak nükleer teknolojiyle tanışacağız. Bu kalkınmayı, ilerlemeyi devam edeceğiz. Eğer siz müsaade ederseniz kimle yapalım falan diye bir sormak lazım demek ki.
İsrail'le zaten askeri mesela ittifaklara teknoloji paylaşımını destekliyorlar. Yani rahatsızlık oradan kaynaklanıyor biraz.
Bak evet. Mesela bir ilginç bir bilgi size, çok bu önemli bir bilgi. Nükleer enerji ihtiyacı, şu bu global savunma, uzay araştırma ve kendi uydumuzu yapabilmemiz için bizim kendi uydumuzu yapıp kendi uydumuzu gönderelim. Nükleer teknolojiye ihtiyacımız var. Nükleer teknolojimiz olmadan global savunmamızı, kendi uydularımızı göndermeyi işini mesela asla yapamıyorsun. Asla. Hiç şansın yok bu konularda. Şimdi Güney Kore, mesela Güney Kore ne yapmış biliyor musun abi? İlk santralini 1978'de ABD'den almış. Bak işin sırrı burada. İlk santralini gitmiş 1978 ya. Bak Güney Kore yıl 1978. Allah aşkına el insaf ya.
İran'da da o yıllarda başladı mesela.
O yıllarda yapıyor.
Başlamış.
Şu anda kaçar tane var her ülkede. Ve bu yapmayın diyen İngilizler, Fransızlar, Almanlar inşaatlarına devam ediyorlar şu anda. Kimse kimseyi kandırmasın. Kapatıyorlar, mapatıyorlar falan palavrana inanmayın. Hepsi yeni inşaatlar açıyor.
Şu Almanya'da mesela Türkiye'de haberler çıkar. Almanya şuradaki reaktörünü kapattı, şuradaki reaktörünü kapattı.
Evet.
Bunların gerçeği bilgisi şudur. Bunu kaçırırlar. Evet, doğru söylüyorlar. Kapattıya kadar doğru. Sonraki cümleyi yazmıyorlar. Sonraki cümle şu. Eski teknolojiye sahipti bu reaktörler. Bunları kapatıp yeni teknolojiyle
Yeniliyor.
Ha o ayrı.
yeni reaktörler açıyorlar.
Yani kapanmalarını çevreciler bize şey diye yutturuyorlar.
Tabii. Değil. Değil.
Vazgeçiyor. Hayır abi, adam
İşte miadı
Değil.
eski teknoloji niye yenisini yapıyor.
doluyor eski teknoloji. Bunu kapatıyor. Evet, bunu da biz reaktörümüzü kapatıyoruz diye duyuruyor.
Evet.
Sana da böyle lanse ediyor. Ama gerçek şu. Almanya yeni teknolojiyle yeni reaktörler.
Tabii 3 tane bak, Uluslararası Atom Enerjisi sayfası, Almanya şu anda inşaatı devam eden 3 tane yapıyormuş. İnşaatı devam eden 3 tane var Almanya'nın.
İngiltere yeniliyor. İngiltere'ninkileri şey yenileyecekti. Japonya mıydı?
Kanada.
Kanada mı?
Kanada yenileyecek.
Evet.
Bak şimdi neden biliyor musun? Burada işin sırrı şurada. Ne yapmış Güney Kore? İlk santralini 1978'de ABD'den almış. Direkt ABD'ye yaptırmış. Pişman olmuş. Niye? ABD böyle şey gibi kapalı kutu teslim ediyor ya. Teknoloji devşiremiyorsun işin içinden. Kanada 79'da uyanmış. Zararına gitmiş, ikinci santralini Ruslara ve Kanadalılara yaptırmış ortak. Daha open source.
O zenginleştirilmiş uranyum meselesi.
Ha.
Onu size veriyor. Ona göre çalıştırıyor.
Tamam.
Siz uranyumu zenginleştiremiyorsunuz.
O
Aynen öyle.
Uranyum
Amerika kapalı şey yapıyor.
teknolojiyi sen yapma diyor. Ben sana veririm. İran'a da şimdi onu dayatıyorlar.
ben sana veririm. İşte şöyle bir tüp.
Aynen İran'a onu ya.
Gerçi bizde de mecburen işte
Bu şey gibi, bir de Amerika'nın yaptığı muamele şu zamanda, ya uçak fabrikası kuralım. Ne gerek var uçak fabrikası kurmaya? Ben sana uçağı veririm.
hem de ucuza verin.
He ya araba fabrikası.
Yani diyor balık avla, balık tutma diyor. Ben sana balık veririm diyor.
Ha, araba fabrikası ne gerek var araba fabrikası açmaya? Bunu da bak, bunu da o zaman da milli olmak gibi davranıyor.
Tabii.
Ya ben sana araba veririm falan diye.
Hatta şöyle, şimdi diyelim ki siz uçağı 50 liraya mal ediyorsunuz.
Halbuki
Amerika geliyor diyor ki ya siz manyak mısınız, gidin başka şeylerle uğraşın. Ben size uçağı 10 liradan veririm diyor.
Aynen öyle.
Sana yaptırtmıyor.
Sana yaptı.
Rekabetten düşüyor. Sonra uçak 100 lira oluyor.
Nükleer meselede de bunu yapıyor İsrail bize şu anda.
100 lira.
İsrail Amerika nükleer enerji santral meselesinde bunu yapıyor. Çıldırdıkları şey o. Ya alsana diyor Yahudilerden. Alsana Amerikalılardan. Hayır abi, Kore yapmış o hatayı, Türkiye yapmıyor. Burada işte buraları kendi ülkesini böyle...
İşte Çin'den füze almaya kalkıyorsun, kıyamet kopuyor.
Ya kendi ülkesini böyle şikayet eden bir adam olabilir mi ya? Bak bak bunlar gidiyorlar, sizin arkanızdan dolaşıyorlar. Güney Kore'nin yaptığını yapacaklar. Bak Güney Kore örneğini bilerek kasten veriyorum. Amerika'dan şeyden, Kanada'dan ve Rusya'dan alacaklar çünkü open source, açık kaynak, kendileri de yapmayı öğrenecekler. Neden biliyor musun abi? Güney Kore 3. santralini kendi yapmaya başlamış artık. O gün bugündür de kendi yapıyor. Ne zaman ki Ruslardan ve Kanadalılardan almış, bozuk bile olsa kaynak açık, kendisi öğrenmeye çalışıyor. İşin sırrı burada. En nefret ettikleri şey bu. Aman Allah, Türkiye kendi enerjisini üretecek. 60 milyar dolar ufak ufak kar etmeye başlayacağız. Bir santral kaça mal oluyor diyor. Ya mübarek, bir santral kaça mal oluyor diyor. Sen bu ülkenin yılda ödediği enerji parasını biliyor musun? O santralle edeceğimiz karı biliyor musun sen? Kaç tane santral amorti ediyor 5 senede 10 senede?
Torunlarına bile enerji üret.
Ya bir son bir şey daha söyleyeyim. Bercan'a bırakacağım. Bak problem nerede biliyor musun bir de? <clears throat> Bizim kömürlerimiz kimdi? Hadi adını vermeyelim. Bir profesörümüz, vermeyelim adını.
Verme.
Yeni raporunu yeni okudum da yanlış anlaşılır. Bir profesörümüz, hatta yazık bu profesör doktor bu beyefendi atılmış bu raporu yazdı diye üniversiteden. Malum kesim. Sen nasıl Türkiye'nin nükleer enerjisini savunursun falan diye atmışlar adamı. Yazdığı raporu bir okudum da diyor ki ilginç bir şey söylüyor. İngiltere neden karşı çıkıyor? Ben onun cümleleri okuyorum. İngiltere neden karşı çıkıyor Türkiye'nin santral yapmasına? Çünkü bizden kömür diye aldığı uranyumları artık kendimiz kullanmaya başlayacağız diyor. Bak bak. Çünkü İngiltere diyor bizden kömür diye aldığı uranyumları artık biz kendimiz kullanmaya başlayacağız. Ben diyor İngiltere'nin yerinde olsaydım ben de karşı çıkardım diyor. Ya o zaman şöyle bir şey var. Hemen çevre diyorlar ya böyle. Çevre çevre falan diyorlar ya, kalkınma, ağır sanayi, dünyanın gittiği yer, pratik hayat gerçekleri diye bir şey var. Nerede yaşıyorsunuz siz? Ve ben buradan ilan ediyorum. Herkese de rica ediyorum, bütün Türkiye'ye. Bundan sonra size telefonlarını, bilgisayarlarını, evindeki aletlerini fişe takarak kullanan kim varsa onun çevrecilik lafına inanmayın. Bundan sonra çevrecilik kim diyorsa eve gidecek, pedal çevirecek, kendi telefonunu çevirdiği pedalla şarj edecek. Yoksa yemezler artık. Gidin evinizde pedal çevirin.
Bu şeye benziyor. Et yemez, siz söyleyin. Vejeteryan.
Vejeteryan.
Ayağında da şey var. Deri ayakkabı, sırtında da kürk.
Ha, et yemiyorum ben diyor, kürkle geziyor. Et yemiyorsun da hayvanın kestirttin kürkünü yedin.
Yani hayvan. Tabii.
Şimdi şunu söylüyorum. <coughs> Benim açımdan mesela çok daha uzun gider de ben hani son bir cümleyle bitireyim.
Bercan'a da
Köprülere, barajlara, şunlara, bunlara, havaalanına, Marmara'ya, bu ülkede kalkınmayla ilgili, ekonomiyle ilgili her şeye karşı çıkan adamların elinde bir tane argüman var. Çevre deyip duruyorlar ya. Çevre. Bunların hepsini götürüp ormana bırakmak istiyorum. Ya siz bu çevrede bir böyle bir çevrenin içinde bir yaşayın.
benim başka formülüm var.
Yani ben
Benim başka formülüm var. Bunlara kuru fasulye yedirip gaz üretimini bunlar üzerinden sağlamak mesela.
Bu çevre deyince aklıma hep şey geliyor.
ya bu çok sıkıcılar artık ya.
George Orwell'ın bir şeyi vardı o. İşte çevre, doğa,
1984'te mi? Yoksa Domuzlar Diktatörüsü'nde mi?
bir öyle bir nükte olarak söylerler de şeyde ya deneme ya bir yazısında falan geçiyor böyle işte doğa, işte ressamlar falan böyle realist, pastoral falan tablolar yapıyorlar.
Söyle, ben söyleyeyim kitabı.
Buna soruyorlar falan. Vallahi diyor doğadaki hiçbir diyor en güzel çimenlik bile diyor lüks bir koltuğun rahatlığını bana veremez diyor, <laughs> tamam mı?
Mevzu bu yani.
Bu Orwell değil de Huxley falan olmasın sakın.
Evet. Ona benzer biri de o ya da
Huxley olabilir. Çok Huxley stili. <laughs>
Evet.
tabii
Şahin Alpay ve nükleer karşıtlığı.
yani o bu yazıyı okurken tabii yani
Ya bu yazıda bir sürü ayrıntı var.
Aman abi yok ya.
Tüyler ürpertici, kan dondurucu.
Kendi ülkesine ey Amerika, İsrail duyun, biz de İran gibi olacağız, size saldıracağız.
evet.
Vurun bizi, ambargo yapın bize, bizi mahvedin diyen bir adam yani. Ne okuyacağım ben onu?
Evet.
Yani bir iyi tarafı var, bir de kötü tarafı. İyi, yani kötü tarafından başlayayım. Tabii hazin, sömürgeci aydın mantığıyla yazılmış, bakılıyor. Kendi ülkesini jurnallayan bir tarz var, ifade var. İyi tarafı da şu, eskiden mesela Batı dünyası Türkiye'yi mesela işte bu iç çatışmalar üzerinden yönetirdi işte. Türk Kürt'le uğraşırdı işte, Müslüman işte diyelim Alevi'yle, yani o iç çatışmalar böyle yönetilenler ideolojik kamplaşmalar suretiyle mesela Türkiye birbiriyle uğraştığı için Türkiye ile uğraşmazlardı yani dışarıdakiler.
Sehven söylediğini biliyorum.
Şimdi ise
Ben araya gireyim. Sünni Alevi ile uğraşırdı.
Sünni Alevi'yle. Şimdi mesela bir bütün olarak Türkiye'ye saldırıyorlar. Yani bu iyi bir şey. Bu Türkiye'nin aslında bütünleştiğini, gerçek bir aktör olduğunu gösterir. Yani nasıl bir bütün olarak mesela artık ülke olarak, millet olarak temel olarak Türkiye hedef gösteriyor. Yani Türkiye işte şunu yapıyor. Yani Türkiye'de şu kesim şöyle, şu kesim böyle. Bir kesimi tutup diğer kesimi savunma dönemi bitti mesela Batı dünyasında. Yani var mesela bir gezicilere destek var, o var, bu var ama şimdi mesela bu projede mesela Türkiye'ye yönelik bir Batı projeksiyonunda geziciler de hedef. Geziciler de mesela Türkiye'nin uğradığı kayıptan onlar da nasibini alacaktır.
Tabii canım.
Bu yeni şeyde işte Türkiye El-Kaide ile özdeşleştirme.
Ne demek o anlamadım.
Türkiye'ye
Geziler meselesi.
yönelik verilen bir zarar, yani Türkiye'nin uğradığı bir zarar Türkiye'de yaşayan herkese pay edilecekti. Yani herkes o zarardan bir şekilde nasibini alır. Yani o anlamda işte ben yani Türkiye'de yaşıyorum.
Ha evet tabii.
Ben işte muafım, ben imtiyaz sahibiyim, ben zarar görmem falan anlayışı yok.
Geziciyim ama işte. He.
Yani Türkiye'ye yönelik bir saldırıda herkes zarar görür. Bu onu gösteriyor. Bir de şeyi gösteriyor tabii. Yani Erdoğan'ın dünya sistemine yönelik eleştirileri oluyordu. Yani dünya beşten büyüktür çıkışları vardı sürekli. Yani bu biraz da onu gösteriyor. Yani madem dünyayı işte belli güçler yönetecekse, teknoloji bazılarının elinde olacaksa, o zaman demokrasinin, insan haklarının, milli iradenin, yani ülkelerin bağımsız olduğunu ne anlam var? O zaman burada bir oyun oynanıyor.
Tabii canım.
Yani sen kendi teknolojini üretemeyeceksen, kendi işte ekonomi, enerji, savunma politikasını geliştiremeyeceksen, Yani bir şey yapmaya çalışıyorsun, engelleneceksen o zaman yani ortada bir oyun var. Bu oyun bu oyunu deşifre ediyor aslında.
Siz ağa çekin, tesbih çekin yeter ya falan diyen bir model yani istiyorlar.
Yani Türkiye'nin bu yeni hamleleri Batı dünyasının, küresel sistemin bütün o oyunlarını aslında deşifre ediyor. Yani demokrasi, insan hakları kavramı yanında giderek işte çevre kavramının da artık o büyüsü bozuluyor. Yani nasıl o kavramların narkotik etkiye sahip kavramların bir silah olarak kullanıldığı insanlara, diğer ülkelere karşı.
Siyanürle altın çıkarırken alkışlıyor. Çıkarılmasını demiyorum. Orada da bir Alman tezgahı vardı vaktiyle. Nükleer enerji kurarken çevre diyor mesela.
Evet.
Yani ne demek istediğim anlaşılmıştır herhalde.
Evet, yani o ikinci bir şeyi de yani o bize işte söylenen piyasa, kapitalizm, serbest rekabetin bir fantazi hayal olduğunu görüyoruz. Yani o serbest rekabet, yarış şeyde yok. Yani o askeri kapitalizmde yok. Yani onların askeri teknolojiyi mesela paylaşmıyorlar, rekabeti açmıyorlar. Sen aynısını yapsan bile senin üretmene, yapmana izin vermiyorlar. Burada da yani o dünya sistemi o anlamda çatırdıyor. Yani dünya, insanlığa vaaz ettikleri bütün değerlerin yalan yanlış olduğu ortaya çıkıyor. İşte Sovyet sosyalizm, yani alternatif modernleşme çöktü mesela, reel sosyalizm. Şimdi liberalizm mesela, işte bu Rusya çöktükten sonra dünyada artık liberalizmden başka bir ideoloji kalmadı deniliyordu. İşte o liberalizmin, o insan haklarının, demokrasinin de çöktüğünü işte Suriye'de, Mısır'da gördük. Son olarak mesela artık o askeri yağmayla, askeri talanla var olmaya çalışıyorlar. Yani belli teknolojiler var, onları kimseye vermiyorlar. Üretmek istesen, daha iyisini yapsan bile üretmene izin vermiyorlar. Mesela Çin işte önceki gün mesela sesten daha hızlı füze üretti.
Evet.
Yani şeyi vurabilecek nitelikte. Yani yapılınca ve bu Çin bunu nasıl üretti? İşte 90'lardan sonra son 20 yıl içerisinde üretti. Yani 20 yılda yapacağın hamlelerle Batı dünyasını teknolojik olarak da yakalamak, hatta bazı alanlarda geçmek mümkün. Yani o yakalanamaz, geçilemez, alt edilemez denilen o Batı uygarlığı ya ulaşılmayan bir hedef değilmiş. Yani her anlamda o Batı uygarlığının büyüsü çözülüyor.
Orada şu faktör var. Mesela Türkiye'yi sürekli ideolojik çatışmaların içerisinde tutup parçalı iktidarlar oluşturmak. Birkaç parti bir arada. Sonra bir projeyi ortaya koyamamak ya da onun devamlılığını sağlatmamak. Şimdi düşünün ki 2002'de bir koalisyon hükümeti iş başında olsaydı. Bir süre sonra çatırdayacaktı, birbirine girecekti, dağılacaktı.
Tabii.
Bir başka seçim, hep böyle siyasi çekişmeler, hep bu ideolojik kavgalar, sürekli siyasi istikrarsızlık, ekonomik istikrarsızlık, kafasını kaldıramama, hasta adamın yatakta kalması, Allah alem bu devam etseydi böyle bugünü görmeyecektik biz.
Tabii göremeyecektik.
Yani Türkiye bugünü görmeyecekti. İşte haritada belki yeri olmayacaktı yani. Çok iddialı bulabilir ama ben buna inanıyorum.
Yo, dediğini çok doğru. Yani o işte o böl yönet, şimdi tanımla yönet. Bütün o şeyleri devreye sokuyorlar. Yani iç çatışmalarla yönetme dönemi. Yani mesela Türkiye artık iç çatışmayla yönetme dönemi sona erdi. Yani sona ermek üzere. İşte en son işte Alevi-Sünni gerginliği çıkarmaya çalıştılar. Ya o barış süreci mesela, o Diyarbakır açılımı aslında mesela ABD'nin İran açılımından çok daha önemli bir şey.
Çok önemli. Ve şu, bunların hepsi maalesef tartışmalara kurban ediliyor. Yani toplum bunu görmeli. Toplum bunu anlamalı. Orada bir barış süreci, burada bir ne bileyim başörtüsü sorununun çözülmesi, burada bir bilmem neyin ortadan kalkması. Bunların hepsi işte o 2023, 2071 ya da Türkiye'nin o hedefi, vizyonu, varım demesi ile ilintili.